Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi 94. ayeti kerimeye geldik. Bundan önceki birkaç ayet ve bundan sonraki birkaç ayet Mekke-i Mükerreme'de önce Müslüman olup daha sonradan dininden dönen birkaç kişi için nazil oldu. Şimdi önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Müslüman oldular ve Efendimiz'e biat ettiler. Yani biat burada Efendimiz'e söz veriyorlar, yemin ediyorlar. İşte şöyle şöyle salih bir kul olacağımıza dair söz veriyoruz ya da yemin ediyoruz diye böyle yemin ettiler. Ama tabi ilk başta imanları zayıf olduğu için Mekkeli müşrikler geldiler, bunlara para teklif ettiler. Dediler ki işte eğer dininizden dönerseniz size şu kadar mal vereceğiz, mülk vereceğiz. Dininizden dönün diye onlar da dinlerinden döndüler. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki Nahl suresi 94. ayeti kerimede ve la tettehizû eymânekum, yeminlerinizi edinmeyin, yeminlerinizi yapmayın. Dehalen beynekum, aranızda bir hile aracı. Hile aracı yapmayın. Yani burada hile aracı şu, işte daha önce yemin etmiştiniz hani Allah'a kul olacağınıza, ama şimdi yemininizden dönüp işte Müslümanları arkadan vuruyorsunuz. İşte bir para, bir mal, bir mülk uğruna işte sözünüzden, yemininizden cayıyorsunuz diyor Mevlamız. Eğer böyle yaparsanız fetezille kademun ba'de subutiha, yani imanda sebat ettikten sonra ayaklarınız kayıverir. Ayaklarınız kayıverir de ve tezûkû sû'e, ve kötü azabı tadarsınız. Bu da kötü azabı aslında ahiret azabı ama işte dünyada rezil ve rüsvay olmak. Dünyada rezil rüsva olmak, ahirette de kötü bir azabı tadarsınız. Bir de bime sadettum an sebilillah, ve insanları Allah yolundan alıkoydunuz, alıkoymanız sebebiyle. Şimdi burada ilginç bir tespit var. Mesela bir insan Müslüman oldu, yemin etti, söz verdi ama daha sonra dininden döndü. Yani o sözünden döndü, yemininden vazgeçti, caydı. Şimdi Mevla buyuruyor ki bime sadettum an sebilillah. Yani insanları Allah yolundan alıkoyduğunuzdan dolayı. Allah Allah. Halbuki kendi yemininden vazgeçti. Yani kendi bir söz vermişti, kendi sözünden caydı.
Kendi yemin etmişti, yemininden vazgeçti, yemininden caydı. Şimdi acaba burada insanları aldatması, insanları hak yoldan döndürmesi acaba bu nasıl oluyor ki? Yani aslında baktığımız zaman tamamen yani kendinde işlemiş olduğu bir günah bu. Ama kıymetliler deniyor ki tefsirde, bakın diğer müminlere kötü örnek oluyor. Burası çok önemli. Diğer iman edenlere kötü örnek olduğu için Mevlamız buyuruyor ki, siz belki bir miktar para aldınız, mülk aldınız, imanınızdan vazgeçtiniz, sözünüzden caydınız ama diğer müminlerin imanı sarsılıyor. Acaba diyorlar, biz de mi öyle yapsak? Yanlış mı yaptık yoksa? Diyorlar. Evet. Veleküm onlar için vardır azabun azim, büyük elem verici bir azap vardır buyuruyor Mevlamız. İşte sözünden dönenlere, yemininden cayanlara. Şimdi burada şu da var bizim için kıymetli müminler. Mesela bakın bir Müslüman yani görünüş itibariyle namazında, niyazında, işte belki de hacı vesaire. Şimdi mesela bu görünüş itibariyle Müslüman veya işte sakallı, takkeli, hani görünüş itibariyle mütedeyyin birisi gözüküyor. Şimdi insanlar böyle görünüş itibariyle işte yüzünde sakal, kafasında takke olandan, namaz kılandan, hacı olandan daha çok doğruluk bekliyorlar. Şimdi burada normal birisi var. Aslında onun da doğru olması lazım. Ama burada bu adam namaz kılıyor. Bu adam hacca gitmiş, umreye gitmiş, yüzünde sakal var. İnsanlar onlardan ne bekliyor şimdi? Doğruluk bekliyor. Şimdi bu adam eğer sözünden dönerse, yemininden cayarsa, işte diyelim ki doğru dürüst olmazsa, ticaretine şaibe karıştırırsa, insanları aldatırsa o zaman bu daha çok konuşuluyor. Diyorlar ki yazıklar olsun. İşte hacısı böyle yaparsa normali ne yapar? İşte Mevlamız buyuruyor ki yeminlerinizden vazgeçmeyin, caymayın. Yemininizde durun, sözünüzden vazgeçmeyin. Siz eğer Müslümanlar sözünüzde durmazsanız, doğru, dürüst olmazsanız etrafındaki insanlara güzel örnek olmuyorsunuz. Adam diyor ki kardeşim namaz kılan adam da böyle yapıyor diyor. O zaman ben kılmasam da diyor bir şey değişmiyor. Bak kendine nasıl fetva çıkartıyor. Namaz kılan adam da diyor yalan söylüyor. Namaz kılan adam da diyor ahlaksızlık yapıyor. Namaz kılan adam da diyor sahtekarlık yapıyor. İşte yüzünde sakal var, şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor. O zaman diyor ben namaz kılmasam da olur. İşte Mevla ne buyurdu? Sizin yaptığınız yanlışlar bime sadettum an sebilillah. İnsanları Allah yolundan alıkoyuyorsunuz.
Halbuki mesela insan der ki ya ben kendim yapıyorum, yani yaptıysam kendim yapıyorum. Yani kimseyi Allah yolundan alıkoyduğum yok diyor insan ama öyle değil. İnsanlar senin filmini çekti, fotoğrafını çekti. Ondan sonra diyorlar ki işte bu böyle, şu şöyle, Müslümanlar böyle diyor ve kendine yanlış fetvalar çıkartıyor. Mevlamız da burada buna dikkat çekiyor. Ve la teşteru, şimdi diğer ayet-i kerime, 95. ayet-i kerime. Ve la teşteru, satmayın, bi ahdillahi, Allah'a verdiğiniz ahdi, sözü satmayın, semenen kalile, az bir karşılığa satmayın. İşte az önce dersimizin başında söylemiştik. Bir kısım insanlar diyelim iman etmişlerdi ama tabii yeni iman ettiler. İmanları zayıf. Mekkeli müşrikler geldiler, onların kafalarını çeldiler. İşte onlara dediler ki size çok büyük paralar vereceğiz. Develer vereceğiz, atlar vereceğiz, evler vereceğiz. Onların da hoşuna gitti bu. Ondan sonra ve dininden döndüler. Zaten yeni başlamışlardı. İmanları zayıftı. Dininden döndüler. Şimdi Mevlamız da buyuruyor ki ve la teşterû, satmayın. Neyi? Bi'ahdillahi, Allah'a verdiğiniz sözü satmayın. Semenen kalile, az bir bedele satmayın. Şimdi mesela az bir bedele satmayın derken insan şöyle diyebilir. Ya az bir bedel değil canım. 4 tane 5 tane deve verdi, şu kadar at verdi, ev verdi, araba verdi. Yani bunlar az değil. Buradaki azdan murat ne? Yani ahiretteki nimete mukabil az. Allah cennette size neler verecek neler. Ne köşkler ne saraylar verecek. Yani ne binekler verecek. Efendimizin ifadesiyle havada uçan köşkler verecek. Havada uçan köşkler. Halı değil yani. Hani o masallarda uçan halı var ya. Mevlamız cennette köşkü verecek havada uçan. Efendimiz öyle anlatıyor aleyhissalatü vesselam. Yani bunların yanında 3-5 deve vermiş, bir tane ev vermiş, birkaç at vermiş, cebine birkaç dinar koymuş, altın koymuş. Bunlar ne ki diyor Mevla. Evet. İnnemâ indallâhi huve hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Şayet bilirseniz Allah katındaki elbette daha hayırlıdır. Hem bu dünyada hem ahirette. Bu dünyadaki şöyle, evet Mekke döneminde 13 yıl gerçekten sıkıntı çektiler. Ama Medine'ye gittikten sonra Medine döneminde de yine bir miktar bir sıkıntı oldu ilk yıllarda. Ama sonradan fetihler başlayınca, işte Hayber'in fethinden sonra işte ganimetler gelmeye başladı. Müslümanlar bir anda zenginleşti. Yani hem bu dünyada Allah genişlik verdi ama tabii asıl mükafat nerede? Müminlere asıl mükafat ahirette. Bir de şunu söylemek lazım bu ayet-i kerimede. Şimdi mesela diyelim ki bir kardeşimiz var. İşte işi var, ticaret ehli, esnaf. Yani işini doğru yapıyor, düzgün yapıyor. İşte iş alıyor, zamanında sözünde duruyor, işini teslim ediyor. İşte para verecek zamanında parayı veriyor, borç alıyor zamanında veriyor. Ondan sonra işte az önce ifade ettiğimiz gibi Müslüman, mütedeyyin bir abimiz. Ama bakın burası önemli. Yani işleri yerinde. Şimdi işler başlıyor kötüleşmeye.
İşler başlıyor kötüleşmeye. Bakın Mevlamız buyuruyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizi imtihan edeceğiz. Bir şeyin minel havfi, biraz korkuyla, vel cu'i, açlıkla, ve naksin minel emvali, işlerin kesat gitmesiyle imtihan edeceğiz. Yani Müslüman şöyle zannetmesin diyor Allah Celle Celaluhu. Yani her şey her zaman güllük gülistanlık geçecek. Ölünceye kadar böyle rahat, konfor, lüks içinde yaşayıp gideceğiz. Böyle değil diyor Mevla. Yani bir yerlerden sıkacağım yani. Bir yerlerden daraltacağım. Ne olur bu sağlığınız olabilir, çoluk çocuğunuzdan olabilir, eşinizden olabilir, bu malınızdan olabilir bu. Daraltacağım, imtihan edeceğim yani. Böyle hep lüks, konfor içinde yaşayamayacaksınız. Yani müminin imtihanı var illaki. Mevla böyle buyuruyor. İşte şimdi adam da dediğim gibi başına bir imtihan geldi. Biraz işler iyi gitmemeye başladı. Şimdi bakın Mevla ne buyurdu? وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللّٰهِ. Allah'a verdiğiniz sözü az bir pahaya satmayın. Sen Allah'a söz vermiştin. Demiştin ki ben doğru dürüst bir Müslüman olacağım. Şimdi işler iyi değil. Adam bu sefer verdiği sözde durmuyor. Mal yetiştirecekti, yetiştirmiyor. Borç almıştı, zamanında borcu ödemiyor. Ya işler yerindeyken bunu herkes yapıyor zaten. Hani herkes yapıyor derken genel söylüyorum. Tabii ki sahtekarlar, dolandırıcılar var. O ayrı. Ama burada ne? Yani zor zamanda dahi doğru ve dürüst durabilmek. Sen zor zamanda eğer doğru dürüst duramıyorsan, insanları aldatıyorsan, sahtekarlık yapıyorsan, paralarını işte almaya çalışıyorsan, Mevlana buyurdu, işte Allah'a verdiğiniz Müslümanlık sözünü az bir paya satmayın. Doğruluktan, dürüstlükten vazgeçmeyin buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Rabbimiz hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.